25. Bölüm. Elbette ki hayatla bağlantılı pek çok mesele vardır. Ve işte size onların en yaygın olanlarından birkaçı. İnsanlar neden doğar, neden ölürler, neden bu ikisi arasında geçen zamanın büyük bir bölümünü dijital kol saatleri takarak geçirmek isterler? Milyonlarca yıl önce tüm boyutlara hakim hiperzeki varlıklardan oluşan bir ırk, tüm boyutları kapsayan evrenlerinde fiziksel görünümleri bizimkinden farklı değildi. En sevdikleri uğraşları olan Brok tarzı ultra kriket oyununu, ortada hiçbir neden yokken birbirlerine vurup kaçmaktan ibaret garip bir oyun, bölüp duran, hayatın anlamı safsatalarından o kadar bıkmışlardı ki, oturup sorunlarını tek seferde kökten çözmeye karar verdiler. Bunun üzerine kendilerine muazzam bir süper bilgisayar yaptılar. Bu bilgisayar öylesine zekiydi ki daha veri bankalarının bağlantıları yapılmadan, düşünüyorum öyleyse varımdan başlamış ve birileri onu kapamayı becerene kadar sütlacın ve gelir vergisinin varlığını mantıksal olarak çıkarsama aşamasına dek ilerlemişti. Küçük bir kent büyüklüğündeydi. Ana kontrol konsolu özel olarak tasarlanmış bir yönetici bürosuna kurulmuştu ve en kaliteli ultra maun ağacından üretilip parlak ultra kırmızı deriyle kaplanmış kocaman bir yönetici masasının üzerine monte edilmişti. Koyu renkli halılar dikkat çekmeyecek bir ihtişama sahipti. Egzotik saksı bitkilerinin yanı sıra belli başlı bilgisayar programcılarının ve aile fertlerinin isimlerinin yazılı olduğu çeşitli gofre baskıların her yana serpiştirildiği odanın görkemli pencereleri ağaçların çevrelediği halka açık bir meydana bakıyordu. Büyük açılış günde ciddi giyimli iki programcı ellerinde evrak çantalarıyla geldiler ve ihtiyatlı bir şekilde odaya girdiler. O gün yaşanan bu çok önemli anda ırklarını sadece kendilerinin temsil ettiğinin farkındaydılar. Ama sessiz ve sakin kalmaya özen göstererek hürmetkar bir tavırla masaya oturdular. Evrak çantalarını açtılar ve deri ciltli defterlerini çıkardılar. İsimleri Lungville ve Fuchs'tu. Birkaç saniye saygılı bir sessizlik içinde oturdular. Sonra Fuchs'la sessizce bakışan Lungville öne doğru eğilip küçük siyah bir panele dokundu. Güçlükle algılanabilen en hafifinden bir uğultu koca bilgisayarın artık tamamen çalışır duruma geçtiğini gösterdi. Bir sessizliğin ardından bilgisayar canlı, doygun ve tok bir sesle onlarla konuşmaya başladı. Şöyle dedi. Zaman ve uzay evrenindeki ikinci en büyük bilgisayar olan ben, derin düşüncenin vücuda getirilmesine neden olan bu büyük görev nedir? Lungville ve Fouke şaşkın şaşkın bakıştılar. Senin görevin ey bilgisayar diye konuşmaya başladı Fouke. Bir dakika, bir dakika, bu işte bir yanlışlık var dedi Lungville endişeyle. Bu bilgisayarı özellikle gelmiş geçmiş en büyük bilgisayar olması için tasarladık. İkinci en iyiyle idare edemeyiz. Derin düşünce diye seslendi bilgisayara. Sen tasarladığımız gibi değil misin? Sen gelmiş geçmiş en iyi ve en güçlü bilgisayar değil misin? Kendimi ikinci en büyük olarak tanımladım diye konuştu derin düşünce. Sözcükleri tane tane ve anlaşılır bir biçimde söyleyerek. Ve öyleyim de. Programcılar yine endişeyle bakıştılar. Lungville boğazını temizledi. Bir hata olmalı dedi. Sen bir milisaniye içinde bir yıldızın bütün atomlarını sayabilen Maximegalon'daki milyar koca obur beyinden daha büyük bir bilgisayar değil misin?
Milyar koca obur beyin mi dedi derin düşünce küçümsemesini gizlemeden. O basit bir abaküsün teki, sözünü etmeye bile değmez. Peki sen dedi Fouke tedirginlikle öne eğilerek, her bir toz zerreciğinin yörünge uzunluğunu, 5 hafta süren Dankrabet beta kum fırtınasının başından sonuna kadar hesaplayabilen ışık ve hünerin 7. galaksisindeki 10 üzeri 1000 yıldız düşünüründen daha büyük bir çözümleyici değil misin? 5 hafta süren kum fırtınası mı dedi derin düşünce kibirli bir sesle. Bunu büyük patlamadaki atomların vektörlerini düşünen bana mı soruyorsunuz? Beni böyle hesap makinesi işleriyle rahatsız etmeyin. İki programcı bir an rahatsız edici bir sessizlik içinde öylece oturdular. Sonra Lungville tekrar öne eğildi. Ama sen dedi, Çiçeronikis 12'nin büyük hiperbolik herkesle soydaş nötron kavgacısından daha dişli bir tartışmacı değil misin? Büyük hiperbolik herkesle soydaş nötron kavgacısı dedi derin düşünce, R'leri titizlikle yuvarlayarak. Bir Arcturus mega eşeğini konuşarak ayağa kaldırabilir ama sonra onu yalnızca ben çevrede bir yürüyüşe çıkmaya ikna edebilirim. O zaman dedi Fouke, sorun nedir? Sorun yok dedi derin düşünce muazzam etkili bir tonlamayla. Yalnızca ben uzay ve zaman evrenindeki en iyi ikinci bilgisayarım. Ama neden ikinci diye ısrar etti Lungville. Neden ikinci deyip duruyorsun? Aklından Titan havanı çok kabuklu üstün zekaya geçirmediğinden eminsin değil mi? Ya da düşündurmatiki ya da... Bilgisayarın kontrol panelinde küçümseyici ışıklar yanıp söndü. O sibernetik budalalar üzerine bir birim düşünce bile ziyan etmem diye gürledi. Ben kendimden sonra gelecek bilgisayardan söz ediyorum. Fouke'un sabrı taşıyordu. Defterini kenara itti ve homurdanarak gereksiz bir Mesih bekleyişi içine giriliyor sanırım dedi. Gelecek hakkında hiçbir şey bilmiyorsunuz dedi derin düşünce. Ancak sayısız devremle ben gelecekte olacakların sonsuz delta akıntıları arasında yol alabiliyorum ve en basit işlem parametrelerini bile hesaplamaya layık olmadığım ama en sonunda kaderin beni tasarlamak zorunda bırakacağı bilgisayarın bir gün mutlaka gelmesi gerektiğini görebiliyorum. Fouke derin bir iç çekti ve Lungville'e hızlı bir bakış fırlattı. Devam edip soruyu sorabilir miyiz dedi. Lungville ona beklemesini işaret etti. Peki hangi bilgisayardan bahsediyorsun sen diye sordu. Şimdilik bu konuda daha fazla konuşmayacağım dedi derin düşünce. Şimdi benden ne istediğinizi söyleyin de çalışayım, konuşun. Birbirine bakıp omuzlarını silktiler. Fouke kendini sakinleştirdi. Ey derin düşünce bilgisayarı dedi. Seni şu görevi yerine getirmen için tasarladık. Bize şeyi söylemeni istiyoruz. Duraksadı. Cevabı. Cevabı mı dedi derin düşünce? Neyin cevabını? Hayatın dedi Fouke ısrarla. Evrenin dedi Lungville. Her şeyin dedi koro halinde. Derin düşünce bir an derin derin düşünmek için duraksadı. Bunu yapmak zor dedi sonunda. Ama yapabilirsin öyle değil mi? Yine anlamlı bir sessizlik oluştu. Evet dedi derin düşünce, yapabilirim. Bir cevap var mı dedi Hook. Heyecandan soluğu kesilmiş bir haldeydi. Basit bir cevap diye ekledi Lungville. Evet dedi derin düşünce. Hayat, evren ve her şey. Bir cevap var ama diye ekledi. Bu konuda düşünmek zorunda kalacağım.
Ani bir kargaşa bu anı mahvetti. Odanın kapısı hızla açıldı ve üzerlerinde Kraxvan Üniversitesi'nin kaba soluk mavi cübbesi ve kemeri olan iki öfkeli adam kendilerine engel olmaya çalışan etkisiz uşakları bir kenara iterek odaya daldı. "Giriş izni talep ediyoruz" diye bağırdı adamlardan daha genç olanı. Genç ve güzel bir sekreterin boğazına dirsek atarak. "Haydi" diye bağırdı yavaşça büyük olanı. "İçeri girmemize engel olamazsınız." Kıdemsiz bir programcıyı kapıdan dışarı itti. "İçeri girmemize engel olamayacağınızı talep ediyoruz" dedi genç olanı bas bas bağırarak. Artık tamamen odanın içinde olmasına ve kimsenin onu durdurmaya çalışmamasına rağmen. "Kimsiniz siz?" dedi Lungville koltuğundan öfkeyle kalkarak. "Ne istiyorsunuz?" "Adım Majiktis" dedi yüksek sesle yaşça büyük olanı. "Ben de Vrumfondel olmayı talep ediyorum" diye bağırdı genç olanı. Majiktis dönüp Vrumfondel'e ters ters baktı. "Yeter" dedi öfkeyle. "Bunu da talep etmene gerek yok." "Tamam" diye bağırdı Vrumfondel yakınındaki bir masaya sertçe vurarak. "Ben Vrumfondel'im ve bu bir talep değil. Bu somut bir gerçek. Somut gerçekler talep ediyoruz." "Hayır etmiyoruz" diye bağırdı Majiktis sinirle. "Bu kesinlikle talep etmediğimiz bir şey." Soluk almak için güçlükle duraksayan Vrumfondel tekrar bağırdı. "Somut gerçekleri talep etmiyoruz. Bizim talep ettiğimiz şey bir tek somut gerçeğin bile olmamasıdır. Talep ediyorum ki Vrumfondel olabilirim de olmayabilirim de." "İyi de lanet olası herifler, siz kim oluyorsunuz?" diye haykırdı öfkeden kuduran Fuk. "Bizler" dedi Majiktis, "filozofuz." "Olmayabiliriz de" dedi Vrumfondel, programcılara işaret parmağını sallayarak. "Evet öyleyiz" diye ısrar etti Majiktis. "Burada oldukça kesin bir şekilde karma filozoflar, bilgeler, aydınlar ve diğer düşünen kişilerin sendikalarının temsilcileri olarak bulunuyoruz ve bu makinenin hemen şimdi kapatılmasını istiyoruz." "Sorun nedir?" dedi Lungville. "Sana sorunun ne olduğunu söyleyeyim dostum" dedi Majiktis. "Sorun sınırın çizilmesi." "Talep ediyoruz ki" diye haykırdı Vrumfondel, "şu sınırın çizilmesi meselesi bir sorun olabilir ya da olmayabilir." "Bırakın makineler toplama çıkarma işlemleri yapmaya devam etsin" diye uyardı Majiktis. "Ebedi gerçeklerle biz ilgileniriz. Çok teşekkürler. Yasal durumunu kontrol etsen iyi edersin dostum. Yasalara göre nihai gerçeği araştırma işi çalışan düşünürlerin devredilmez hakkıdır. Kahrolası makinenin biri gelip gerçekten nihai gerçeği bulursa biz anında işimizden oluruz, değil mi? Demek istediğim bu makine ertesi sabah size Tanrı'nın kahrolası telefon numarasını verecekse bizim gece yarılarına kadar oturup Tanrı'nın var olup olmadığını tartışmamız neye yarar?" "Doğru" diye bağırdı Vrumfondel. "Kesin sınırlarla belirlenmiş kuşku ve belirsizlik alanları talep ediyoruz." Aniden odanın her yanında güçlü bir ses gürledi. "Şu noktada ben bir gözlemimi belirtebilir miyim?" diye sordu derin düşünce. "Greve gideceğiz" diye bağırdı Vrumfondel. "Evet" diye onayladı Majiktis. "Ulusal çapta bir filozoflar grevi düzenleyeceğiz." Sade bir tarzda oyulup cilalanmış kasalardaki hoparlörlerin içine yerleştirilmiş olan birkaç yardımcı bas birimi derin düşüncenin sesine biraz daha kudret eklemek için devreye girerken odadaki uğultu düzeyi aniden yükseliyordu. "Tek söylemek istediğim" diye böğürdü bilgisayar, "devrelerimin artık geri dönüşsüz bir şekilde hayat, evren ve her şeye dair nihai soruların cevaplarını hesaplama işine başladığıdır."
Duraksadı ve herkesin ilgisini çektiğine emin oldu ve daha sonra konuşmasına sessizce devam etti. Ama programı yürütmem biraz zaman alacak. Fogg sabırsızlıkla saatine baktı. Ne kadar zaman? 7,5 milyon yıl dedi derin düşünce. Lungville ve Fogg gözlerini kırpıştırarak birbirine baktılar. 7,5 milyon yıl mı diye haykırdılar koro halinde. Evet dedi derin düşünce sesini yükselterek. Bu konuda düşünmem gerektiğini size söylemiştim değil mi? Bana öyle geliyor ki bunun gibi bir program yürütmek genel olarak felsefenin bütün alanlarına halkın dikkatini çekecektir. Herkes benim sonunda varacağım cevap konusunda kendi kuramını oluşturacaktır ve zaten medya piyasasından sizden iyi yararlanabilecek kim var ki? Birbirinizle yeterince şiddetli tartışmalara giriştiğiniz ve popüler basın önünde birbirinize çamur atıp uyanık aracılar edindiğiniz sürece hayat boyu beleşçi kalabilirsiniz. Söylediklerimi nasıl buldunuz? İki filozof ağızları açık olarak ona baka kalmışlardı. Lanet olsun dedi Majiktis. İşte ben buna düşünme derim. Hey Vrumfondel, biz neden hiç böyle şeyler düşünmüyoruz? Bilmiyorum dedi Vrumfondel huşu içinde bir fısıltıyla. Herhalde beyinlerimiz çok fazla eğitilmiş olmalı Majiktis. Bunları söyledikten sonra hızla topukları üzerinde dönüp kapıdan çıktılar ve en çılgın hayallerinde bile düşünmedikleri bir hayata başladılar. 26. Bölüm. Evet, çok etkileyici dedi Arthur, Slartibartfast öyküyü ana hatlarıyla anlattıktan sonra. Ama bunun yerküre, fareler ve diğer olaylarla ne ilgisi olduğunu anlayamıyorum. Anlattıklarım öykünün yalnızca ilk yarısı dünyalı dedi yaşlı adam. Eğer 7,5 milyon yıl sonra cevabın verildiği büyük günde olanları öğrenmek istiyorsan seni olayları duyu teyp kayıtlarında bizzat yaşayabileceğin çalışma odama davet etmeme izin ver. Tabii daha önce yeni yerkürenin yüzeyinde kısa bir gezinti yapmak isteyebilirsin. Korkarım yalnızca yarısı tamamlandı. Henüz yer kabuğunun altına yapay dinozor iskeletlerini gömme işini bile bitiremedik. Sonra sırada Senozoik çağın 3. ve 4. zamanları var ve... Hayır, teşekkür ederim dedi Arthur. Sanırım hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Hayır dedi Slartibartfast. Olmayacak ve hava mobili döndürüp akıl almaz duvara doğru tekrar yola çıktı. 27. Bölüm. Slartibartfast'in çalışma odasının hali halk kütüphanesindeki bir patlamanın sonrasını andırıyordu. Tam bir karmaşa içindeydi. İçeri girdiklerinde yaşlı adam kaşlarını çattı. Korkunç bir talihsizlik dedi. Yaşam destek bilgisayarlarından birinde bir diyot patlamış. Temizlik personelimizi uyandırmaya çalıştığımızda neredeyse 30 bin yıldır ölü olduklarını fark ettik. O cesetleri kim temizleyecek çok merak ediyorum. Dinle, şuraya oturup seni makineye bağlamama izin ver, olur mu? Arthur'a bir Stegoros'un göğüs kafesinden yapılmış gibi görünen sandalyeye oturmasını işaret etti. Bu sandalye bir Stegoros'un göğüs kafesinden yapılmıştır diye açıkladı yaşlı adam. Her an düşecekmiş gibi duran kağıt yığınlarının ve çizim aletlerinin altından bir takım kablo uzantılarını çekmeye uğraşarak. İşte dedi, tut şunları. Arthur'a ucu soyulmuş bir çift kablo uzatmıştı. Arthur kabloları tutar tutmaz kuşun biri uçarak dosdoğru içinden geçip gitti.
Arthur havada asılı duruyor ve kendi bedenini göremiyordu. Altında ağaçlarla çevrelenmiş güzel bir kent meydanı vardı ve dört bir yanı göz alabildiğine beyaz beton binalarla kaplıydı. Binalar geniş ama eski görünüyordu. Pek çoğunun üzerinde çatlaklar ve yağmur lekeleri vardı. Ancak bugün güneş parlıyor, taze bir esinti ağaçların arasında hafif hafif dans ediyordu. Bütün binaların tuhaf bir şekilde sessizce mırıldandığı hissini veren şey, büyük olasılıkla meydanı ve çevresindeki bütün sokakları tıka basa dolduran neşe dolu, heyecanlı insanların gürültüsüydü. Bir yerlerde bir bando çalıyor, rengarenk parlak bayraklar rüzgarda dalgalanıyor ve ortalıkta bir karnaval havası esiyordu. Bütün bu curcunanın üzerinde bedensiz bir halde havada asılı durmak, Arthur'un kendisini inanılmaz derecede yalnız hissetmesine neden oldu. Ama bu konuda düşünmesine fırsat kalmadan meydanın diğer ucunda çınlayan bir ses herkesin dikkatini çekti. Meydana hakim bir binanın önünde parlak kumaşlarla örtülü kürsünün ardında duran adam bir hoparlör sistemi aracılığıyla kalabalığa seslendi. "Ey derin düşüncenin gölgesi altında bekleyen insanlar," dedi haykırarak. "Evrenin gelmiş geçmiş en büyük, gerçekten en ilginç üstadları olan Vrumfondel ve Majiktis'in onurlu torunları. Bekleme süresi doldu." Kalabalık çılgın bir tezahüratla coştu. Bayraklar, flamalar ve ıslıklar havada uçuşuyordu. Diğerlerine göre daha dar olan sokaklar ters dönmüş ve bacaklarını çılgınca sallayan kırkayaklara benzedi. "Irkımız 7,5 milyon yıldır bu büyük ve aydınlanma umudu gününü bekledi," diye haykırdı Amigo. "Cevap gününü." Kendinden geçmiş kalabalıktan sevinç tezahüratları yükseldi. "Bir daha asla," diye bağırdı adam. "Bir daha asla sabah uyandığımızda şöyle düşünmeyeceğiz. Ben kimim? Hayattaki amacım nedir? Sabah kalkıp işe gitmesem gerçekten evrensel anlamda bir şey fark eder mi? Bugün en sonunda hayat, evren, her şeye dair içimizi kemiren küçük sorunları ortadan kaldıracak olan yalın ve kesin cevabı alacağız." Kalabalık bir kez daha yanardağ gibi coşkuyla püskürürken Arthur havada, kürsüdeki konuşmacının arkasında yükselen binanın birinci katındaki kocaman görkemli pencerelerden birine doğru kaydığını fark etti. Dosdoğru pencereye uçarken bir anlık bir panik yaşadı. Ama bir iki saniye sonra cama hiç değmeden içinden geçtiğini anladığında sakinleşti. Odadaki hiç kimse onun bu tuhaf girişi üzerine bir yorum yapmadı. Ama kendisi aslında orada olmadığı için bu durum çok şaşırtıcı değildi. Bütün yaşadıklarının üç köşeli bir şapkanın içine atılmış altı kanallı 70 milimetrelik bir görüntü kaydından başka bir şey olmadığını fark etmeye başladı. Oda Slartibartfest'in tarifine çok benziyordu. 7,5 milyon yıl boyunca iyi bakılmış ve aşağı yukarı her yüzyılda bir temizlenmişti. Ultramaun masanın kenarları yıpranmış ve halının rengi biraz solmuştu. Ama geniş bilgisayar terminali deri kaplı masanın üzerinde daha dün yapılmış gibi parıltılı bir ihtişamla duruyordu. Ciddi giyimli iki adam saygılı bir tarzda bilgisayarın önünde oturup beklediler. "Vakit neredeyse doldu," dedi bir tanesi. O anda havada tam adamın boynunun yanında bir sözcüğün belirivermesi Arthur'u çok şaşırttı. Sözcük Lungkavl'dı. Birkaç kere yanıp söndü, sonra yok oldu. Arthur daha bunun anlamını kavrayamadan diğer adam konuştu ve boynunun yanında poğucuk sözcüğü beliriverdi.
75 bin nesil önce bu programı atalarımız çalıştırdı dedi adam. Ve geçen bütün o zamanın ardından bilgisayarın konuştuğunu duyan ilk insanlar biz olacağız. Heyecan verici bir bekleyiş Pocuk diye onayladı ilk adam ve Arthur birden altyazılı bir kayıt izlemekte olduğunu fark etti. İlk biz duyacağız dedi Pocuk. Hayat, evren dedi Lunkal. Ve her şeye dair o büyük sorunun cevabı. Şşt dedi Lunkal, belli belirsiz bir hareket yaparak sanırım derin düşünce konuşmaya hazırlanıyor. Konsolun ön tarafındaki paneller yavaş yavaş canlanırken umut dolu bir bekleyiş anı oldu. Işıklar deneme yaparmış gibi yanıp söndüler ve sonunda düzenli bir işleyişe geçtiler. İletişim kanalından alçak sesli ve tatlı bir mırıltı duyuldu. Günaydın dedi derin düşünce sonunda. Günaydın ey derin düşünce dedi Lunkal tedirgin bir sesle. Şeyi buldun mu? Şeyi. İstediğiniz cevabı mı diye sözünü kesti derin düşünce heybetli bir ses tonuyla. Evet buldum. İki adam umutla ürperdi. Bekleyişleri boşuna olmamıştı. Gerçekten bir cevap var mı diye sordu Pocuk nefes nefese. Gerçekten bir cevap var diye onayladı derin düşünce. Her şeye, hayat, evren, her şeye dair büyük soruya. Evet. Her iki adam da bu an için eğitilmiş ve yaşamlarını buna hazırlanarak geçirmişlerdi. Doğdukları anda cevaba tanıklık edecek kişiler olarak seçilmişlerdi. Ama yine de güçlükle nefes aldıklarını ve küçük çocuklar gibi heyecan içinde kıvrandıklarını fark ettiler. Peki bize cevabı vermeye hazır mısın dedi Lunkal ısrarla. Hazırım. Şimdi mi? Şimdi dedi derin düşünce. İkisi de kurumuş dudaklarını yaladılar. Ama düşünüyorum da diye ekledi derin düşünce, hoşunuza gideceğini sanmıyorum. Fark etmez dedi Pocuk. Onu öğrenmek zorundayız hemen şimdi. Hemen şimdi mi diye sordu derin düşünce. Evet şimdi. Pekala dedi bilgisayar ve tekrar sessizliğe gömüldü. İki adam huzursuzca kıpırdandı. Odada dayanılmaz bir gerilim vardı. Bundan gerçekten hiç hoşlanmayacaksınız diye görüşünü belirtti derin düşünce. Söyle. Pekala dedi derin düşünce. Büyük sorunun cevabı. Evet. Hayat, evren ve her şeye dair dedi derin düşünce. Evet. Cevabı dedi derin düşünce duraksadı. Evet. Cevabı evet. 42 dedi derin düşünce sonsuz bir ihtişam ve sakinlikle. 28. bölümde bırakıyoruz.